Sala üstüne sala. Ama biz diriler hala sağır ve hala mağrur. Duyu organlarımız inkıtada. Aklımızın bir yerlerinde bütün sensörleri menfaat şebekesine duyarlı, otomatiğe bağlanmış bir buton var gibi. Görme dediğine kör, sus dediğine lal, duyma dediğine sağır kalıyoruz sanki.
İrade elden gitmiş, bir butona esir yaşıyoruz. Burnumuzdaki kıl memnun ama fıtrat mahzun. Direniyor ve dikleniyoruz. Küçücük meselelerin tutuşturduğu kavga ve manasız küslüklere yenik kalplerimiz. Ah, şu mağrur halimiz hiç olmasa. Ve, ve sala ile haykıran ölüleri bir dinleyebilsek hepimiz. Bağdaş kurup otursak dizlerinin dibine. Bir değil, bin nedametle konuşur vallahi ölülerimiz. Nice çabaların beyhude, esirgediğimiz nice sevgilerin tek hakikat olduğunu anlatırlardı bize. Dizlerimizi döver ellerimiz. Ama biz hala mağrur, hala kibirliyiz. Madem diriden ders almıyoruz, keşke ölüler öğretmen olsa nefsimize. Her sala bir sensörü, diğer sala o melun butonu, bütün salalar içimizdeki o menfur, o mağrur şebekeyi infilak ettirse. Ve özümüze, fıtratımıza doğru bir yolculuk başlasa. Öyle, öyle orta yerlerden kapı yanı değil. Şöyle en önden, en konforlu koltuktan. En sadesinden bir Türk kahvesi getirse muavin. Hani içmezsin ama bir sigara tellesen. Dokunsak, duysak, tatsak ve bassak deklanşöre. İlk karemizde olup bitenleri hiç umursamadan yeşermeye devam etmiş çiçekleri görse gözlerimiz. Sümbül koksa içimiz. Gönül tellerine dokunsa sözlerimiz. İnlemeyen nameler duysa kulaklarımız. Çocukluk şerbeti tatsa dilimiz, damağımız. Ah, ah o mağrur hallerimiz olmasa ölülerden çok şey var öğreneceğimiz. Kim bilir? Belki de bütün bunlara ütopya diyeceksiniz. Tercih sizin.
Ya Resulallah.